I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were. Don't make us who we are. So I'll dream until I make it real, and all I see is stars. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. Possible. Ah. And we'll dream impossible. I will chase, I will reach, I will fly until I'm breaking, until I'm breaking out my cage like a bird in the night. I know I'm changing, I know I'm changing it into something big, better than before. And if it takes, takes a thousand lives, then it's worth fighting for. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. Oh, impossible. From the bottom to the top, we're sparking wild fast, never quit and never stop. The rest of our lives. From the bottom to the top, we're sparking wild fast, never quit and never stop. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible.
Possible. Ah, and we'll dream impossible. I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were. Don't make us who we are. So I'll dream until I make it real, and all I see is stars. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. Possible. Ah, and we'll dream impossible. I will chase, I will reach, I will fly until I'm breaking, until I'm breaking out my cage like a bird in the night. I know I'm changing, I know I'm changing it into something big, better than before. And if it takes, takes a thousand lives, then it's worth fighting for.
Okul hayatım başarılıydı benim. Çok böyle okul bir, bir sınıfın öğretmeni olmadığı zaman oraya çocuklara ders vermek için gönderilirdim. Okumak istiyorlardı. Fakirlik yüzünden okumadık. Babamın arkasında gezdik, tozduk. Temelim testici benim. Bir şey yapamadık. Sonunda biz Şekköy Yaylası'nda han hayvanların bağladığı yerde düzen kurduk yol kenarı. Akşamları orada yattık kalktık. Hayvanların oturup bağlandığı yerde. İçin taraf olmadım. Sonunda Bizim arkadaş Almanya'ya gitti. Arkadaş varmış orada. O beraber çalıştığımız bahçe komşusu. Ben yalnız kaldım. Bu sefer biz de araştırma başladık. İşte buraya başvurduk. Allah razı olsun, adam bize üç yüz metreye istedik. Fakat beş altı dönüm yer verdi. Burası senin oğlum dedi bana. Ben ağladım yani. Gözümden yaş fışkırdı. Amca dedim, benim param yok. Babam zaten garip. Ben dedi senin iyi bir zaman vereceğim dedi, ödeyip yatacaksın dedi. Sonunda buraya sahip olduk. Burada çalışırken bu sefer bir yangınla karşılaştım. Gecenin bir birinde bir ateşle karşılaştık. Büyük evladım vardı, Mustafa isimli oğlum. Onu o yangında kaybettim. Sonra kayınvalidemi kaybettim. Ailem elden ayaktan yarım kaldı. Şimdi ben bu yaşantı içerisinde çok çok kişilerle karşılaşmam oldu. Dolayısıyla biz Paris'e gittik. Paris'te biz yedi sekiz gün kaldım ben. on beş gün kalacaktım. Fakat onlar işlerinin başından ayrılmadılar. Ben yalnız kaldım. Yalnız kalınca ben dedim bu kadar yeter. İzin istedim. Ben gideceğim dedim. Ben ölüm yolunu girmiş bir adamım. Dolayısıyla bu senin bahsettiğin olaylar beni ömür boyu şey olacak yani. Memleketim durdukça duracak. Böyle bir Hamdi Kirişçi varmışmış diyecekler. Ben işte muhakkak bugün yarın öleceğim. Beni yaşatsın diye hep bu yer, yurt benim neslimin olacak. Evlatlarımın olacak. Onları hatıra bırakmış oluyorum yani. Şimdi bak o köşedeki vazoyu yaptım. Şu karşıdaki evin en üst katındaki oturan adamın ağzından şu çıkmış. Yarın bir rüzgar gelir, ala götürür demiş çocuğun yanında. Bir gün çocuklar buraya gezme geliyorlar. Şimdi Aydın'ı göçtüler gittiler. Dolayısıyla çocuk benim yanımda dede dedi, ey bir rüzgar geliyor dedi, bunu alı gider değil mi dedi. Adam yerin dibine girecek sanki. O öyle bir hal aldı. Fakat e, ben onu düşünmesem o durmaz şimdiye kadar dediği doğru. Fakat ona göre sabitleştirdim ben onu. Ki Allah'a şükür bugün yıllar oldu yani onu oraya yerleştireli. Yerinde duruyor çok şükür. Oo dediler. E, turistik iş yapıyorsun dediler. Efendim dedim, ben turistik işi yapıyorum, turisti göremiyorum. Geleceğe hizmet etmek güzel bir şey. Dolayısıyla benim zaten bir çamurcu, çamurla ilişkisi olan bir adamın katkısı ne olacak? Dolayısıyla çalışmak sayesinde insan bütün zorlukları yeniyor, güzelleşiyor, para kazanıyor. Dolayısıyla çalışmayı öne alsınlar. Çalışmak, çalışmak, çalışmak.
Kendi heykelinizi yaptığınız zaman ne hissettiniz?
Heh. E, sevinme olayı var tabii işin içinde. Şimdi abim teşekkür etmedin diye toplumdan dışarı çıkardılar beni. İçimden geldi, böyle bir hastalığa yakalandım. O zamandan beri zaten kafamda bir manyaklık var benim. Dolayısıyla demek istediğim,
Yani heykeli yaparken duygularınız neydi? Oraya o heykeli koyduğunuzda Hamdi Kirişçi orada çömlek yaparken heykeli köşede durduğunda duygularınız neydi?
e, sevindim abim, çok sevindim.
Yani hayatta bir heykelinizin olması.
Evet, e, vatandaş bu memleket sayılı adam, Hamdi dedi, ölmezsin sen gari dedi. Devamlı bu heykel seni yaşatacak dedi. Bunlar e, yani bir kolay söylenen bir laf değil yani, Allah'a çok şükür. Bunları yaşadım ben. E, Ben bugün yarın öleceğim muhakkak. Fakat onlar beni yaşatacaklar yani.
Peki at heykeli için ne diyorsunuz? Elinde kılıç olan Cumhuriyet Meydanı'ndaki at heykeli için.
O abim şimdi ben bir aceleye geldim bir. Beni at göstermediler iki. Dolayısıyla şimdi pişman oluyorum. Bir at bakmadan at yapmışım. At çok ufak. Oradaki yapılan at. Fakat Adamı taşıyor. <laughs> Üstündeki adam taşıyor. O güldürüyor beni. Velhasılı demek istediğim, hani yardım almadım yani. Hani bir görüş dahi almadım. Kafadan oldu hep. At yaptık kafadan. Bu dört ayağı var ya, kulağı var, şurası var, burası var. İşte bu görüş üzerine çalıştık oradaki işlere. Karşımızda bir canlısı veya bir kitabı veya santimi, metresi yoktu yani elimde. Olduğu gibi kafadan yaptık, geçtik. Herkese saygı, selam.